Evet arkadaşlar,
Ya. Neyse.
yepyeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber çok değişik bir konsept diyecektim ama diyemiyorum. Galatasaray Pendik maçındayız. Yanımda Beşiktaşlı Ahmet,
Ya Beşiktaşlı da. Ama Beşiktaşlı.
Fenerbahçeli.
Fenerbahçeli Yunus.
Fenerbahçe mi? Aldı mı?
Evet. <laughs> Dalga geçme 5-0 ama.
Oğlum dalga geçmeyin oğlum.
Oğlum dalga son insan bilir lan.
Ya,
Biz 5 tane yediniz, biz de 6 tane yedik.
Evet. Hemen kısa, dün dünden kaldı. Gelecek sana bir hediye.
doğru söylüyor.
İnanılmaz söz.
Bence bugün de bir hediye olacak.
Ne diyorsun bu maça?
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyleme. Söyle söyle hadi.
Ben bu maçta biraz sürpriz olacağına inanıyorum ama Galatasaray yener gitme geliyor. Ama sürpriz dedikten kastım şu, yani bir berabere ve bir mağlubiyet alabilir.
Kaç kaç? Skor tahmini?
Abi skor tahmini hakikaten zor ya ama 3-1 Galatasaray alıyorum ben.
Hayır. Tamam. Ahmet sen ne diyorsun dayı?
Bu maç çok golle geçilmez. Stad zaten kötü. Ama zemin iyi.
Zemin iyi.
Zemin iyi de stad yine kötü ama.
Demin iyi anasını satayım, biz de 4 tane 5 tane sakatlık çıktı burada.
Ama bu maç gollü yani Galatasaray yenerse yine 1-0, 2-0 yani fazla
Galatasaray maçta tertemiz.
2-0 Galatasaray yener diyor Ahmet'te.
fazla. 1-0, 2-0.
Ben de 3-0 Galatasaray'ın yeneceğinden yanayım.
Ahmet, oğlum adamın Manchester United'da 3 tane atmış. Ben de mi 3 tane atamayacağım?
Ya yorulmuş adam, yorulmuşlar.
Aynen öyle. Ama sahanın faktörü de var.
Ve saha kötü.
Bu arada arkadaşlar lütfen kanalımıza abone ve like atmayı da unutmayın.
Lütfen unutmayın.
Büyümeniz açısından çok önemli bir şey ve videoyu geçelim. Ver oğlum çok iyi.
Lütfen ya.
Kerem. Allah belanı versin. Kerem oyna ya.
Allah'ını oğlum kaleci ya.
Atamadı.
Adam adam. Kaleci iyi.
Aslanım benim.
Abi Kerem oyna Kerem'e.
Aslanım benim.
İyi iyi.
Ay ay ay.
Ama kardeş Pendik çok kötü oynuyor ya.
Offside mı? Yok. Korner mi?
Korner herhalde ya.
Ne korner hoca ya?
Abi korner lan.
Korner'i göstermedi.
Yunus sen de var ya.
Baba lan nasıl geçmiş şuna bak ya.
Bokunu çıkartmayın abi ya.
Ama Kire sana bir şey söyleyeyim ama verecek daha Kerem'e.
Kerem'e verse bomboş. Kerem'e verse boş kale arkadaşlar.
Allah'ta TT'de akıl yok ha valla.
<laughs> Abi bir söyleyeyim Ahmet'in dediği TT'de beyin yok.
<laughs> Akıl olsa zaten gol de.
Abi yok abi ben olsam.
Oğlum öyle deme lan. Adamın 35 milyon euro değeri var.
Yok ya.
Ya nerede 35 milyon ya? Hadi oğlum. Bu arada o pas atması için kanala like ve abone olmayı unutmayın.
Hakaret etmeyelim. <laughs>
Kardeş penaltı.
Yok oğlum yok.
Penaltı.
Penaltı hayır penaltı.
Ya nerede penaltı? Ceza sahası dışı oğlum ya.
Oğlum görmüyor musun?
Ben görmedim ama penaltı.
Ceza sahası dışı. Bu
<laughs>
Yani esasında dışından mı?
da bizden anasını bizden, sen kralsın ha.
Ha bu da Galatasaraylı zaten var ya. Hiç itiraz etmiyor ha kardeş bak bak.
Yok oğlum baş. Ha faul.
Orta sana bir şey söyleyeyim mi?
Arkadaşlar faul.
Faul.
Kardeş tamam o değil de.
Penaltı
Bu arada faul.
Tamam penaltı olmaz niye itiraz etmiyor?
değil de faul. Vermedi mi faulü?
Doğru vallahi.
Oğlum Galatasaray kardeş yine.
Lan baba penaltı değil ama fauldü ya.
Oğlum itiraz etmedi lan adam.
Faul da adam itiraz etmedi ki bir de kendine
Oğlum Galatasaraylı niye
Baba
atmadı.
Erencan Galatasaraylı zaten?
itiraz etmesine gerek yok ki. Vereceksin faulü. Bu o kadar dokunma falan da değil, bir şey de değil.
Doğru söylüyor. Faul vardı çizginin üstünde hemen hemen vermedi. Ayıp oldu. Ayıp etti yani.
Ya ne saçma bir şey. Ya.
Elin havada kalmasın dayı, senin işin bu.
O harbi sıkıcı geçiyor.
Bu arada o tarafa kayıp da biz de ortalasak mı artık?
Abone olmayı.
Aynen ya ben de niye
<laughs>
Bu arada Yunus'un kayması
sıkıcı <laughs> Abone olun.
Onu
Ananı
Ananı avradı.
satayım.
sikeyim ne oldu lan öyle?
Vur!
Vur.
Lan direkten döndü.
O ne biçim lan? Out'a gider gibi oldu anasını.
Anana. He vallahi ben de avuta gideyim bekledim.
Ben out dedim de direkten döndü.
Muslera sen niye bırakıyorsun abi Allah için ya? Aklımız çıktı burada ha.
Lan ben dedim herhalde çıktı lan.
Hayır normaldir oğlum, ben dedim out dedim.
Vallahi ben de avuta gitti sandım ha.
Vallahi ben de çıktı dedim oğlum, çok yüksek bak.
Zaten o kaleye doğru gideceğini bilsem bağırırım.
Bayağı bir yükselmiş ya bak.
Abi bir şey de top da öyle bir gidiyor ki tam gidiyor aşağı birden indi lan.
Ama kardeş.
Burak Yılmaz'ın pozisyonu arkadaşlar hatırlayın.
Fahri Baba
Acaba
Kadıköy'de.
iyiymiş bak.
havanın etkisi mi lan?
<laughs> Ya oğlum
Havanın etkisi mi?
Ama girmezdi ya.
orada böyle oluyor amına.
Hani kaleye gelse de
Ama yine iyi gitti. Ha,
Ama yok dayı.
dışarı
şansa bana iyi gitti.
Orada bir tane Pendik'te olsa
Bu sefer kaleyi tutmaya çalışan. O da zannetti top dışarıya çıktı.
tamam da orada kornere çarp Muslera ya direğe çarpıp adamın önünde kalsa boş kale.
Önde bir olsun.
O işte tehlikeli. Zaten öyle oldu da adam yetişemedi.
Anladın mı?
Kardeş kimse farkına varamadı ki zaten orada.
Yetişemez, ben de onu diyorum ha.
Top out'a gider gibi oldu.
Muslera orada ne olursa olsun çevirecek abi.
Zaten Pendik atsa atsa öyle gol atar. Başka da bir şekilde atamaz.
He.
Ama harbi çok kötü.
Ama adamlar
Gerçekten çok kötü. Yani konuşamadım. Kötü geçti maç.
Ahmet konuşamıyor ama arkadaşlar. Ben kötü oynuyor diyor Pendik'e. Vallahi ben Pendik'in kadrosuna rağmen iyi oynadığını düşünüyorum.
Ya Ahmet'in de varlığı yokluğundan beter ya.
Kardeş çeviremedim ya.
Ay olmadı.
<laughs>
Olmadı.
Dil sıkışması
Harbi konuşamadım.
Ama adama kötü mü alaka?
arasında
<laughs>
Evet arkadaşlar ikinci yarıyla tekrardan sizlerle beraberiz. İlk yarı 0-0 bitti. Hemen hızlı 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 hızlı. Nasıl gider maç?
Ben ikinci yarının büyük bir kapışma olacağına inanıyorum. Çünkü hani Pendik, niye Pendik diyorum? Galatasaray her türlü yenecek yani. İkinci yarıda atar. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? İkinci yarıda Galatasaray biraz daha ofansif çıkarsa hakikaten gol yeme şeyi de var yani. Ha.
Ben gol yemez diyorum ama
Hani bir tabir vardır. Atamayan atarlar var ya. Ama Barış Alper'i soktu.
aynen. Ahmet sen ne diyorsun dayı?
Abi çok kötü maç. Bence bu maç böyle gider ya. Beraber.
Bu arada Mertens de girdi. Sıkıntılı vallahi ya.
Mertens'in girmesi sizin için harbiden iyi oldu ama ben de bu maç Galatasaray en
Ama adama yorulmuş.
Oğlum kaç tane oyuncu değiştiriyor Galatasaray?
fazla 2-0 yeneceğini düşünüyorum. Abi ilk yarı çok kötüydük ha. Pendik daha iyi oynuyordu vallahi sanki.
Bu arada Mertens hakikaten girip de skor üretmedi. Hani maç yok ya.
Ben çok kurnaz bir adam. Okan Buruk'un bunu yedekte tutması harbi söylüyorum benim çok zoruma gidiyor.
İyi. Tecrübe kardeş adam.
İkinci yarı da başladı.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle hemen.
Hani bir ekleyeceğim de fazla uzatmayayım. Bence Manchester United yerine hani Hakim Ziyech yerine Mertens oynasaydı bence yine o maç 3-3 olurdu veya 4-3 olurdu.
Ya yok ya. O maç olmazdı ya.
Hakim Ziyech. Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
İki golü atan Hakim Ziyech.
Hakim Ziyech'in yapamadığını Mertens yapardı. Zaten Hakim Ziyech'in de şeyi katkısı free kick'ten atmasıydı.
Aynen. Zaten iki gol biraz. Aynen ben de sana onu diyorum.
Adam öyle.
Hani
Ya top şimdi
Frikikten
başka bir şey yoktu.
vuracak.
attı yani, anladın mı?
Mertens bir şekilde üretirdi o golü.
Ya Hakim Ziyech iyiydi o maç. Bu maçta Mertens iyiydi. Ben de öyle diyorum.
Mertens girer. Doğru.
Maçımıza başlayalım arkadaşlar.
Başlayalım arkadaşlar.
Kavga arkadaşlar. Bunu her atak offside.
Yok.
Ne offside lan?
Hoca offside amına.
Hadi pas at.
Oğlum offside ama ha.
Vur lan.
Vur!
Ananın avradını satayım.
Hadi.
Offside.
Oley be.
Offside oğlum, offside.
Çak. Aslan aslan.
Offside. Bak offside.
Bir dakika bakacağız.
Aa, ne o bakacağız oğlum, hayırdır. Bakacağız kimin?
Offside oğlum çok. İki tane, ikisi offside bak.
O neresi offside lan bakayım.
Bak bak. Bir offside, iki tane
Ha lan
Orada sana bir şey söyleyeyim.
var.
Bence offside değil ha.
doğru söylüyor lan sanki.
Lan nasıl offside? Al bu da offside, bu da offside.
Ama bu olabilir.
Oğlum kaleci Muslera'yla konuşuyordu amına pozisyonda ya.
He lan offside lan.
Offside.
Baksana Muslera'ya daha yakın amına.
Offside'miş lan.
Yalan söyleme şimdi.
Bir de yalan söylüyor.
Offside.
Amına iki tane offside var. Biri 2 metre, diğeri Muslera'nın yanında böyle.
Abi sen salak mısın? Offside değil bu penaltı.
Ne kadar komik.
Ama oğlum IQ seviyemiz düşük ya, yemin ediyorum. Ama ben böyle arkadaşlar seviyorum.
Ben merak ediyorum. Ben böyle acaba IQ seviyesi 0 olduğunda nasıl bir şey oluyor? Hani diyorlar ya geri zekalılar 80 IQ.
Hayatta kalamıyor.
Acaba 0 IQ nasıl bir şey lan?
0 IQ. Aa! Pozisyon yok.
Abi ne gerizekalı bir durum bu. Hakikaten ne bir salaklık var.
Anladın mı? <laughs> Şakayı kes, şakayı kes.
Oğlum abi 120.
Al oğlum Mertens. Vur. Ananı Gol!
Ya şuna bak ya.
Gol oldu.
Belanı versin ya.
Hele şükür be. Bakan bu hafta.
Baba yine Mertens'e görüyor musun?
Haftaya 11, haftaya 11.
Ya göte bala attı ya.
Ay vallahi bala ama çok önemli bir dakikada geldi gol. Helal olsun bakan bu be.
Atar.
Helal olsun be oğlum sana.
Ulan 20 dakika daha idare etsem maç bitiyordu be.
Haftaya bir 20 dakika daha oynayacağım lan.
Bak hele ya.
11 değilsin de 20 dakika daha var. <laughs> Şakayı kestin mi?
Buna bak ya.
11 öyle işte.
Allah kahretsin. Offside değil mi lan?
Yok oğlum ya.
Ya ne olsaydı oğlum tertemiz gol.
Aman adam.
Ben bu golü ben Mertens'e yazarım şahsen, yalan söylemiyorum.
Ha bu Mertens ne zaman oyuna girse ya katkısı oluyor ya gol atıyor.
Mertens iyi vurdu ama bakan bu golü kokladı arkadaşlar.
Ama kalecide sıkıntı var abiciğim. Top gelmiş niye tut?
Abi yok yok. Abi baksana adam kafasına yiyor orada, görüyor musun?
Buldum. Kaleci Onan'ın Türk kardeşi arkadaşlar.
He. Onana'nın yediği golün aynısı arkadaşlar ama bu daha zor. Yani kalecilik bir şey yok burada fazla. Var da küfür edilecek kadar değil.
Ya ona topu elinin alttan kaçırıp attırdı yani.
Ya 70'e kadar gelmiş, şuna bak ya, yaptığı işe bak.
Hiç o pozisyona gerek kalmadı.
Yani burada kaleciye sövemeyiz ama Onana'ya sabaha kadar sövebiliriz. O derece yani. Anladın değil mi şakayı?
Abi niye sövüyor ki adam?
<laughs> Vurma amına.
Ya Allah kahretsin ya.
Gol! Hakim Ziyech!
Olmadı ya.
Şuna bak ya.
Lan Ziyech'e sövdükçe Ziyech atıyor,
Adam öyle bir klas.
Adam durdu vurdu ya.
ben deli oluyorum ya.
Allah ama arkadaşlar acayip uzak yerden vurdu. Ciddi söylüyorum. Ciddi söylüyorum.
Hayır bu adamın vuruşları tehlikeli, önünü kapatsana. Mal gibi izliyorlar ya.
Ama çok uzak ha dayı. Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben bile vurma falan dedim ha. Bir de sevinmiyor.
Lan Kirve bu adam ne zaman şut çekse giriyor ya.
Hani bu adam oğlum zaten şutları iyi ki bu adam, başka bir şey yok.
Helal olsun sana be.
Yeteneği yok bu adam.
Aynen valla koşamıyorum. Ben sabahtan beri sövüyorum.
Koşamıyor, edemiyor, sadece vuruyor.
Bu gol.
Orta sana bir şey söyleyeyim mi? Kerem'in yapamayacağını adam tek şutta yaptı.
Abi şut zaten adamın hiçbir şey yok. Şutu var artık.
Bu adamın mesafe tanımıyor ki bu adam.
Ortası.
Kerem de her şey top hız, dribling, o hiçbir boka yaramıyor.
Kornerden bile gol atıyor bu adam zaten.
Adam tek şutta işi bitiriyor.
Helal olsun. Güzel gol.
Yok güzel gol.
Kalecilik bir şey var mı?
Adam işte.
Kurtarabilirdi. Ama
Ya baba zordu yani o topa ben normal bitirin de gidelim
Kaleci yine dokunmuş da.
bu arada arkadaşlar şu an maçı devam ederken yoruma yazsanız maç kaç kaç bitecek?
ya.
Çok merak ettim.
Oğlum şu IQ'nu iyi düşünme, eksilere düştük ya.
<laughs> Anladın değil mi şakayı? Biz videoyu paylaştığımızda maç
Hangi seviye düşüyor?
Abi sıfırdan eksiye düşülür mü ya?
bitiyor ya.
Düşülüyor mu işte?
Şakayı çok iyi ama ha.
<laughs> Yok.
Ayıktın şakayı.
Güzel değil mi?
Güzel. Biz maç bitti.
Ama gel seni bir vereyim. Allah'ını seversen.
Şurada saçaya çıkarsa var ya, saça gelişine. Ne diyorsun?
Oraya çıkartma.
Ananı.
Bu ne lan?
Ananı satayım.
Bu ne lan?
<laughs> İyi şut ama atamadı.
Yine havuza gidecek sandım valla.
Salak demek istemiyorum ama güzel şut. Tebrik ediyorum valla.
Ya bak orta açtı.
Ama vurulmaz orada.
Sizin yedek kulübesi ilk 11'den daha potansiyeli.
Adam orta açtı, kaleye gitti ya.
Lan bu nasıl bir takımdır ya?
Kerem oğlum. Kerem her zaman ilk 11 oynuyor. Bakma 2 haftadır kesti.
Ama çok iyi vurmuş ha.
Güzel vurmuş lan.
Çok iyi yere gitmiş de oradan da vurulmaz ama.
Yanlışlıkla vurmuş.
Aynen.
Galatasaray'da şut potansiyeli olan çok oyuncu var ya.
Kim var?
Hakim Ziyech, Mertens var ya bizde.
Hakim Ziyech var. Ama Mertens'i de şutları değişti kardeş.
Ama şeyde de Fenerbahçe'de de aynı şekilde.
Ya da Tadic de olsaydı keşke ya.
Tadiç'te olsa zaten ayrı bir seviye olurdu, anladın mı? Ne? Arkadaşlar maçımız bitti. 2-0 bitti. Zevk verecek derecede iyi bir maç değildi bence. Ama yendik. Önemli olan yenmekti. Önemli <clears throat> Aynı maç kaç? Ahmet ne diyorsun abi? Maç bitti.
Konuşmak istemiyorum ya.
Ta ikna oldum da konuşma. <laughs> Yunus sen ne diyorsun?
Allah ya ama iki takım da bence iyi oynayamadı.
Sen de konuşmaz. Aynen biz de iyi oynayamadık.
Ortada geçti.
Ama hak eden bizdik bence.
Ne yapayım, penaltı verilmedi.
Abi iyi oynamayan takımda birazcık iyi oynarsan zaten hak ediyorsunuz otomatikman.
Şimdi bir Galatasaray daha mı kötü oynuyor?
Ama benim tarafımca iki taraf da hak etmedi abi. Bu maçı hakkı beraber ediyor.
Yani.
Ama arkadaşlar inşallah maçı izlemişsinizdir. Bu arada maçla alakalı pozisyonlar varsa yoruma belirtirseniz iyi olur.
Hakikaten penaltı değil miydi, penaltı mıydı? Ben merak
Aynen.
Onu tartışma.
ediyorum. Vallahi bak bana göre ben objektif düşünüyorum ama sana
Penaltı da nasıl penaltı ya?
Olabilirdi. Bak ben penaltı demiyorum ama olabilirdi.
Ya VAR'a bile gitmedi anasını ya. Ya şu hakem.
varsa merak ettim yazın.
Aynen arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.
Abi.
Video like ve abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hadi arkadaşlar.
<laughs>